Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Öncelikle Fenerbahçe videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ediyorum ve ısrarla işte ne zaman Fenerbahçe videosu çekeceksiniz, ne zaman Galatasaray göndereceksiniz gibi sözler sarf ediyorsunuz. Bu konuda gerçekten moral buluyoruz. Gerçekten size bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz ama biraz gündem oluştuktan sonra sizlere paylaşımlar yapmaya gayret ediyorum. Onun için kusura bakmayın ama siz abone olmaya devam ederseniz bizim de sesimiz daha geniş bir kesime duyulabiliyor. Böyle bir şansımız olabiliyor. Duyurabiliyoruz sesimizi diyelim daha doğrusu. Ve şimdi Fenerbahçe'nin gündeminden bahsedeceğim sizlere. Yine işte o doğal ortamdayım. O yeşillikler içerisinde bir ortamdan sesleniyorum size. Giresun, Tirebolu, Domaçlı'dan sesleniyorum ve Fenerbahçe'nin gündemini anlatmaya çalışacağım. Tabii ki Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Birincisi santrofor gündemi var. İkincisi elden çıkarılacak oyuncular gündemi var. Üçüncüsü bir sağ sol bek, sağ bek sol bek ama önceliği sağ bek aldı. Bir sağ bek konusu söz konusu ve bir de şunu söyleyebiliriz, 2-3 oyuncu konusunda Galatasaray'la aralarında, Fenerbahçe aralarında bir ezeli rekabetin yaşandığını söyleyebiliriz. Bunları vurgulayabiliriz. Şimdi bu oyuncuları da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Kimler bu oyuncular? Onları vurgulamaya çalışacağım. Bir yandan da genel gündemi de paylaşmaya gayret edeceğim. Öncelikle şunu söyleyelim. Özellikle Vitor Pereira geldikten sonra bazı oyuncularla yolları ayırdı. Öncelikle Barış Alıcı, İsmail Yüksek, Melih Bostan, Emir Miray Köksal, Murat Sağlam gitmişti. Arkasından Sadık Çiftpınar, Thiam, Kemal Ademi, Oğuz Kağan Güçtekin ve Perotti. Aşağı yukarı 10 oyuncu artık Fenerbahçe ile yollarını ayırmak konumunda olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bu oyuncuların bir kısmına talepler var, talipleri var. Hem Sadık Çiftpınar'a iki talep geldiğini, bir tanesinin Kasımpaşa olduğunu söyleyelim. Özellikle Thiam'ın taliplerinin çok olduğunu vurgulamamız gerekiyor. Thiam'a Başakşehir, Rize, Konya, Antalya ve en son olarak da Alanya talip oldu. Bu noktalara baktığımızda açıkçası Thiam'ın hani Anadolu kulüpleri için diyebileceğimiz kulüpler için ya da dört büyüklerin dışındaki kulüpler için önemli bir transfer hedefi haline geldiğini vurgulayabiliriz. Hemen devam edelim. Tabii ki bu noktada kararına saygı duymak gerekiyor Vitor Pereira'nın. Bu oyuncuların hani size göre bana göre oynayanı olabilir, oynamayanı olabilir diyebilirsiniz ama netice itibariyle Sonuçta direksiyona geçen kişi Vitor Pereira olduğuna göre onun söyledikleri noktasından ilerlenecek. Biliyorsunuz bugün bu videonun çekildiği saatler değil de bir süre sonra Gençler Birliği maçı var Ankara'da. 28 Temmuz'da Zwolle, 31 Temmuz'da Greuther Fürth ve 4 Ağustos'ta Dinamo Kiev programı var. Çünkü Fenerbahçe'nin yurt dışı kampı iptal edildiği için bu maçlar gündeme alındı. Bakalım bunlar oynanabilecek mi diye de konuşmamız lazım. Ama bir program çerçevesinde ilerlediğini söyleyebiliriz. Şimdi santrafor konusu gerçekten çok önemli. Özellikle Fenerbahçe için ve santrafor konusunda mutlaka Serdar Dursun'un yanına bir santrafor alacağız diyor Vitor Pereira. Çünkü zaten Thiam gitti, Kemal Ademi de gitti. Yani santrafor bölgesi Cisse de gitti. Valencia var, Serdar Dursun var. Ama sonuç itibariyle orada yeni bir santrafor, yani bir hedef santrafor konusunda çalışmalar sürüyor. Ama bu noktada ilk isim hep Vedat Muriç. Ancak Vedat Muriç de son 3 hazırlık maçında gol atınca Lazio'da Sarri ben bu oyuncuyu bırakmam demeye başladı. Bir anlamda bu sevda biraz yarım kalacakmış gibi bir görüntü sergiliyor. Onu özellikle vurgulayabiliriz genel anlamda. Demek ki hani Vedat Muriç dışında bazı oyunculara da yönelmek gerekiyor ya da daha doğrusu o oyunculara talip olmak gerekiyor. O manada çalışmalar sürüyor. Bu noktada çok enteresan bir isim gündeme geldi. Hemen onu sizlerle paylaşmaya çalışayım. Alex Vidal ismi gündeme geldi. Nasıl gündeme geldi? Portekiz'in O Jogo gazetesi ki bu gerçekten de çok önemli bir spor haberleri veren bir gazete ve internet sitesi. Onların çok ciddi bir iddiası var. Diyorlar ki Alex Vidal Fenerbahçe'ye gelmek üzere, çok yakın diyorlar. Biz de o kaynaktan hareket ederek devam ediyoruz. Çünkü Fenerbahçe'nin bir sağ bek ihtiyacı var mı derseniz hepiniz biliyorsunuz Gökhan Gönül'ün gidişinden sonra bir sağ bek ihtiyacının çok net bir şekilde ortaya çıktığını vurgulayabiliriz Gökhan Gönül'ün gidişiyle. Şimdi orada Nazım Sangare kaldı. Evet, Fenerbahçe 3-4-3 oynayacak ama netice itibariyle o bölgeye de mutlaka bir takviye lazım. Alex Vidal gerçekten çok farklı bir oyuncu. 3-4-3 için çok iddialı bir isim olacaktır. Sağ bek oynuyor ama sağ önde de oynama becerisi olduğu için o 3-4-3'ün 4'ün kenarındaki yeri çok iyi tamamlayacak bir oyuncu. Bonservisi yok, 31 yaşında ama çok ciddi bir kariyeri var. Onu özellikle söyleyebiliriz. Barcelona gibi, Real Madrid gibi, Sevilla gibi takımların formasını giymiş bir oyuncudan bahsediyoruz.
Az önce de vurguladığım gibi 2,5 milyon euro 2+1 yıllık bir sözleşme Alex Vidal'la Fenerbahçe'nin arasında ciddi bir ilişkinin olduğunu O Jogo gazetesi de açıkladığı için biz de sizlerle paylaşalım. Akla da yakın bir isim olarak geliyor. Çünkü Vitor Pereira'nın da çok iyi tanıdığı bir oyuncu olması onun adına çok önemli bir avantaj. Onu söyleyelim. Şimdi devam edelim. Bir başka önemli nokta daha var ki Dorukhan meselesi tekrar gündeme geldi. Geçen sezonun devre arasından bu yana Emre Belözoğlu'nun Dorukhan'la ilişkisini zaten sizlere anlatmaya çalışıyorduk ama bir anda Fenerbahçe'nin orta alanına transferlerin üst üste yapılması, Mesut Özil'in gelmesi, İrfan Can'ın gelmesi, oradaki kalabalığın artması sonucunda Dorukhan biraz ikinci plana düştü. Yani oldu denilen Dorukhan olmamıştı. Şimdi bir kez daha gündeme geldi. Neden gündeme geldi? Çünkü Ozan'a talipler hala devam ediyor. İngiltere Ligi'nde talipleri var Ozan'ın ve Fenerbahçe 20 milyon euroyu bulursak Ozan'ı göndeririz. Hem de bu yılki kaynağımızı da üretmiş oluruz. O zaman Dorukhan'ı da takıma katabiliriz Ozan'ın yerine. Çünkü şöyle bir gerçek var, diyeceksiniz ki hani zaten orada bir kalabalık var. Evet doğru, bir kalabalık var ama genel anlamda baktığınızda unutmamamız gereken bir nokta var. 8 yabancı 3 yerliyle oynamak zorunluluğunun olduğunu hiçbir zaman unutmamak lazım. Fenerbahçe bu konuda her ne kadar şanslı da olsa o 3 yerlinin en azından kendi içerisinde bir yedeklemesi olup 6'ya 7'ye çıkması lazım ki bu noktada Fenerbahçe'de Dorukhan hamlesini yapabilir. Biliyorsunuz Dorukhan'ı Trabzonspor'a da zaten önerdiler. Trabzonspor'da rakam nedeniyle, yüksek rakamı nedeniyle almaktan vazgeçmişti. Şimdi gelelim çok önemli bir noktaya, özellikle vurgulamamız gereken bir noktaya. 3 oyuncu için Fenerbahçe ile Galatasaray arasında ciddi bir ezeli rekabet yaşanıyor. Şimdi ya işte siz bunu çıkartıyorsunuz, bir ezeli rekabet yok, hani kimse almıyor, vermiyor falan gibi cümleler söyleniyor. Sonra bir bakıyoruz işte Ghezzal konusunda söyledik. Yok canım Galatasaray talip değil dendi. Galatasaray ciddi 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 talip olduğunu Burak Elmas vasıtasıyla açıkladı. Keza aynı şekilde Gedson Fernandes için Beşiktaş teklif yaptı. Yani takımlar bu oyuncular için, kendi bünyelerinde olmayan oyuncular için bu taleplerini sürdürüyorlar aslında, onu söyleyebiliriz. Ve aynı oyunculara talip olduklarında genellikle çok sıkça görüyoruz. Şimdi bu noktadan 3 oyuncudan bahsetmeye çalışacağım size. Birincisi Kaan Ayhan. Kaan Ayhan aslında sadece Fenerbahçe ve Galatasaray değil, diğer takımlarında Beşiktaş'ın da gündeminde olan bir oyuncu ama bonservis bedeli için 5 milyon euro gibi bir rakamdan bahsedildiği için açıkçası biraz ihtimalleri düşürüyor. Ama Galatasaray çok daha ciddi bir şekilde bastırırken Fenerbahçe'de istiyor. Şimdi aklımıza şu gelebilir. Ya Fenerbahçe kol kırığı aldı. Elinde Serdar Aziz var.
Szalai var. Tamam, işte ondan sonraya baktığınızda Lemos var. Sadık gitti. Zanka'yı zaten hoca istemiyor. Şimdi eğer orada üçlü oynayacaksanız iki tane de çok net yedeğe de ihtiyacınız var. Ya da bunların dışında, yani bunlar oynamayacak, onlar oynayacak gibi ihtiyaçlarınız olduğu gerçeğini de düşünmek lazım. Kaan Ayhan çok pozisyonlu bir oyuncu olarak sağ bek, stoper ve ön libero oynayabildiği için hem de yerli oyuncu olduğu için Fenerbahçe'nin de gündeminde. Şimdi bunun gibi bir başka stoperden daha bahsedelim. Resul'den bahsedelim. Adana Demirsporlu Resul'den. Resul'e de önce Fenerbahçe talip oldu. Arkasından Galatasaray talip oldu. Adana Demirspor açıkçası Başkan Murat Sancak pek satmaya niyetli değiliz dedi ama takas artı parayla sanki bu transferin de olma ihtimali var. Ama şunu da söyleyeyim, Fenerbahçe tabii çok çabuk bir stoper, öne çıkan takımlar için çok büyük bir avantaj teşkil ediyor. Ayağı düzgün. Onun için de hani oradaki yedeklemeyi Kaan Ayhan'la da yapabilirsiniz, Resul'le de yapabilirsiniz. Böyle bir şansınız olabilir. Peki ne teklif ediliyor? Teklifler, Galatasaray'ın teklifi şöyle enteresan bir teklifi var. Geçen sezon özellikle söylememiz lazım ki Yunus Akgün orada çok başarılı bir performans gösterdi. Ve Adana Demirspor Resul tekrar istiyor. O şöyle bir karşılığı var. Resul'ü bize verin, Yunus'u size verelim, üstüne de para verelim diyor. Bu tabii cazip bir teklif gibi görünüyor. Çünkü Resul'ü <coughs> pardon, Samet Aybaba da istiyor. Adana Demirspor istediği için özür dilerim, Yunus'u Adana Demirspor istiyor, Resul'ü Galatasaray istiyor, Resul'ü Fenerbahçe'de istiyor. Böyle bir çabuk stopere ihtiyacımız var. Biz de takasta istediğiniz oyuncuları verebiliriz. Çok sayıda takas oyuncumuz var diye söylüyorlar ki dolayısıyla bu noktada gerçekten de ciddi bir yarışın olduğunu söyleyebiliriz Kaan Ayhan ve Resul konusunda. Ve gelelim bir üçüncü oyuncuya, Alessandao üçüncü oyuncu. Oyuncu daha önce sizlere belirtmiştim. Süleyman Hurma ile Karagümrük Kulübü Başkanı ile konuşmuştum. Oyuncuya yurt dışından da teklifler var ama bizim kulüplerimiz yoklama yaptılar. Hem Fenerbahçe hem Galatasaray yoklama yaptılar ama şu ana kadar resmi teklifleri yok demişti. İşte o noktada Ndao'yu her iki takım da tekrar gündemine aldı. Özellikle Galatasaray işte Onyekuru'nun olmaması sonrası Fenerbahçe'de bir kanat oyuncusu pozisyonundaki sayısal çokluğa rağmen <coughs> özellikle Pardon, sayısal çokluğa rağmen özellikle böyle hani o pozisyonun net oyuncusu konusunda sıkıntı yaşadığı için Endao konusunu gündeme aldı diyebiliriz. Genel olarak durum bu şekilde söylememiz gerekiyor. Şunu vurgulayalım. Bu üç oyuncu için ciddi bir rekabetin olduğunu da vurgulamamız şart. Genelde Fenerbahçe'nin gündemi böyle. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. Sağlıklı günler ve futbol dolu günler diliyorum.